La siktir git amına koyarım.
Umut. Ben e, itemlerin değerli olanlarını aldım ama bu ibni
Şş, Allah öldüm. Biz burada kaçmaya çalıştım, kaçamadım.
nanay mı? Ya oğlum ne var sende? Bak mermi gibisin orospu çocuğu.
Çiğ çiğ yiyorlar beni.
Ya, Umut kaç. Kaçamadım zaten, kan kaybından öldüm.
Ben bunları
Oğlum biz demin bunları öldürüyorduk.
çok hızlı koşuyorlar bunlar şey.
Ya yavaş gelseler indireceğiz zaten.
M- mızrak yok. Mızrak olsa bu ne lan?
Ya demir parçası olsa ya da taş olsa okucu yapacağız.
Kirli toprak buldum. Oğlum ben beni nerede doğdu bu ya? O besin namında doğmuş. Yakın.
Taşlayacağım amına koyayım Umut. Yerden taş bulup taş fırlatacağım.